Merhaba, nasılsınız? Ben huzur ötesiyim. Bundan daha iyi nasıl olur? Bu üçüncü videom. Bundan önceki iki videoyu pandemi sürecinde kapanma olduğu dönemde hazırlamıştım öğrencilerime moral olsun diye. Ama anca bir YouTube kanalı açıp da yükleme fırsatı bulabildim. Bundan sonra videoların devamı gelecek inşallah. O, o videolarda tüm E F T noktalarına dokunarak çalışmalar yapmıştım. Bundan sonraki videolarda sanıyorum ya sadece üçüncü gözümüze dokunarak ya da birkaç tane E F T noktasına dokunarak yapacağımız çalışmalardan bahsedeceğim. Öyle çalışmalar yapacağım. Çünkü öğrencilerim dediler ki öğretmenim biz günün her saati yapmak istiyoruz bu çalışmaları sizin söylediğiniz gibi ama karıştırıyoruz E F T noktalarını. Bunun daha kolayı, daha etkilisi yok mu? Daha akılda kalıcısı? Aslında üçüncü gözümüze dokunarak yaptığımız çalışmalar, üçüncü gözümüze dokunarak söylediğimiz cümleler bilinçaltımıza daha kolay, daha çabuk etki ediyor. En az yirmi bir gün yapılması tavsiye ediliyor. Ben de öyle yapıyorum. Öyle yapmayı seçiyorum ve öyle tavsiye ediyorum. Ee, bu videoda yine sevgiyle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Ve üçüncü gözümüze dokunarak diyoruz ki ben sevgiyim, seviyorum, seviliyorum, sevmeyi, sevilmeyi hak ediyorum. Ben sevgiyim, seviyorum, seviliyorum, sevmeyi, sevilmeyi hak ediyorum. Ben sevgiyim, seviyorum, seviliyorum, sevmeyi, sevilmeyi hak ediyorum. İsterseniz boğaz çakranıza ya da kalp çakranıza dokunarak da yapabilirsiniz. Ben sevgiyim, seviyorum, seviliyorum, sevmeyi, sevilmeyi hak ediyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.